Merhaba sevgili arkadaşlar. Astroloji Kulübümüzün 3. yayını olan Satürn Balık sürecini anlatacağım yeni yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Satürn'den bahsedeceğim. Satürn'ün burçlara girdiği etkilerinden nasıl etkilendiğini anlayabilmeniz için hem gündemimizde, güncel yaşantımızda şu an gökyüzünde yer alan olaylar arasında Satürn'ün neden etkili olduğundan, Satürn'ün balık sürecinin bizleri ve bireysel olarak özellikle haritalarda nasıl gözlemleyebilirsiniz? Kendi haritalarınızda ne zaman Satürn süreçleri bizleri nasıl etkileyebilir? Bunlardan bahsediyor olacağız. Bugünkü konumuz bu şekilde ilerliyor olacak. Peki, Satürn Balık burcunda 7 Mart 2023 tarihi itibariyle Satürn Balık burcuna geçiş yaptı ve 25 Mayıs 2025 tarihine kadar yine Balık burcunda ilerliyor olacak. Balıktan sonra bir süreliğine Koç burcuna geçiş yapacak ve daha sonra tekrar 1 Eylül 2025, 14 Şubat 2026 tarihleri arasında yeniden Balık burcunda yine burada seyahatini görüyor olacağız. 14 Şubat'tan sonra artık Satürn Koç burcuna geçiş yapmasıyla beraber tamamıyla Koç burcu serüvenini deneyletecek bize. Peki bu sürece kadar 14 Şubat 2026 yılına kadar Satürn balık süreci bizleri nasıl etkiliyor olacak? Şimdi burada karşınızda Satürn'ün balık burcuna giriş anı haritasını sizlerle paylaştım. 7 Mart 2023 tarihinde saat 16.34'te Ankara'ya göre çıkartılmış olan haritası karşımızda. Gördüğünüz gibi Satürn Balık burcunda 0 derecede burada giriş yaptığını görüyoruz. Peki Satürn sembolizmi nedir? Satürn bizim haritalarımızda ve genel olarak gökyüzünde hareket ettiğinde bize ne tür konuları ön plana çıkartır ve neyi ifade eder? Sembolizminden biraz bahsedelim. Sınırlar, zaman, olgunlaşma, kurallar, düzen, kalıplaşmış sistemler, karma, sertlik, gerçeklik, korkular, zorlanma gibi temalar ve bunlarla bağlantılı olan konuları çok fazla ön plana çıkartır. Zaten Satürn'ü nasıl öğrenmiştik? Hep kurallar, düzen, sistem kurma bu yönde öğrenmiştik değil mi? Satürn öğretici bir gezegendir. Eli maşalı öğretmen gibidir, yani bir Mahmut Hoca gibidir diyebiliriz. Pardon. Şimdi balık sembolizmine geldiğimizde, balık sembolizmine geldi. Peki balık neyi ifade ediyor balık burcu? Biliyorsunuz balık burcu da zodyağın en son burcu arkadaşlar. Yani Koç burcundan başlıyordu değil mi bizim Burç gidişatı, burçların dizilimi Koç burcundan başlıyordu. Koç, Boğa, İkizler, Yengeç diye devam ederken en son burç Balık burcuydu ve Balık burcu için ne deriz biz? Zodyak'ın çöplüğü deriz. Aslında bütün burçlardan birazcık alarak gelen, böyle biraz bize dağınık bir yapıyı ifade eden, karmaşayı ifade eden bir sembolizmi vardır. Ama aynı zamanda da son burç olduğu için ve tekrar Koç burcuna geçiş, daha sonrasında Koç burcu yani başlatan burç yer aldığı için Balık burcu içinde sonlandıran, bitiren, tamamlayan enerjileri yine görüyor olacağız. Balık sembolizmi yine hayaller, karmaşa, duygular, kurban psikolojisi, adanma, maneviyat, ilahi bağlantı, bilinçaltı, şifa, sıvılar, sular, alışkanlıklar, akışkan enerji, sanat, yalnız kalmak, rüyalar ve fedakarlık gibi temaları yine Balık burcunda ön planda görmekteyiz. Peki Satürn ve Balık gördüğünüz gibi birbirinden oldukça zıt iki temanın bir araya geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla Satürn'ün Balık burcundaki süreci bizlere oldukça zorlayıcı olduğunu da görebiliriz, anlayabiliriz. Zaten yaşadığımız pandemi, yaşadığımız depremler ve özellikle 2023 yılında başlayan, 2023 yılı itibariyle yaşamış olduğumuz bu böyle bir karmaşa, farkında mısınız? 2023'te özellikle tam manasıyla Satürn'ün Balık burcuna geçişiyle de beraber karmaşada, kaosta bir artış oldu. Bir karışıklık oldu. Böyle bir dağınıklık oldu. Yani bir toparlanamadık, bir toparlama, hala daha toparlanamadık. Toparlamaya çalışıyoruz. Bunu maddi anlamda düşünün, kendi hayat düzeninizle ilgili düşünün, kendi bireysel hayatlarınızda da bunu düşünebilirsiniz. Aslında baktığınızda mesela belki çok yeteneklisiniz. Bu zamana kadar 2023 yılına kadar çok güzel işte şiirler yazıyordunuz, resimler yapıyordunuz ya da yetenekli olduğunuz alanlarla alakalı belki çok güzel ilhamlar alıyordunuz. Ama özellikle sanatla ilgilenen kişilerin daha çok zorlandığı, Satürn balıkta kısıtlayıcı, sınırlayıcı bir enerjisi var çünkü. Yaratım alanlarında sınırlanma, işte bir şeyleri ortaya çıkartmakta, ortaya koymakta zorlanma, dağılma, dağınık bir enerji. Yine Balık burcu, Neptün'ün de burada güçlü olduğu, zaten Neptün'ü de Balık burcunda görüyorsunuz. Neptün'ün de güçlü olduğu Balık burcu enerjisinde Neptün'ü de görebildiğimiz için burada bağımlılıklardan, yani kişilerin artık sınırlarından kurtulmak için bağımlılıklara yönelme olasılığının da yine yüksek olduğu bir dönemleri bize anlatır. Ama aynı zamanda maneviyattır. İşte yaşadığımız bu Deprem süreci mesela bizim aslında başkalarına yardım etmek, şifa vermek, destek olmak, empati yapmak, başkalarını da anlamak, kendimizi de anlamak. Hem kendimizi anladığımız, kendi iç dünyamız, bilinçaltımız, duygularımız, buralarda bir dağıldık. Son dönemlerde, yani özellikle bu sene çok baskın bir şekilde bunu çok daha yoğun hissediyoruz. Geçen sene birazcık da depremin etkisiyle belki kendimizi çok düşünemez bir durumdaydık. Sadece orada çok zor şartlarda, çok zor durumlarda yaşayan ve o kadar kaybın olduğu bir süreç içerisinde belki kendimizle çok uğraşamamıştık. Ama bu sene biraz daha kendimizi görmeye başladığımız ve çok dağılmalar yaşadığımız, işte rüyalar, belki dağınık rüyalar giriyoruz, bir karmaşaya giriyoruz, işte bilinçaltı konularımız çok fazla tetikleniyor olabilir gibi. Buralarda işte çünkü Satürn düzenlemeler yapıyor. Aslında bu zamana kadar belki bırakamadığımız alışkanlıklarımız ya da geçmişten bu yana gelen konuları böyle belki birazcık düzenlemeye çalışmamız gibi bir takım deneyimleri getiriyor. Çünkü Koç'a geçecek ya, Koç'a geçtiği zaman da diyecek ki hadi başlat. <laughs> Yani orada da bize hem sınırlandıracak ama hem başlattıracak. Şu anda da bize aslında biraz daha işte akışta kalmayı, hani o dağınık durum içerisinde ilerlemeyi öğretiyor. Yani aslında bize diyor ki sen her türlü şartta ve koşulda aslında yaşamını devam ettirebilirsin ya da yapman gerekenleri yapabilirsin. İşte hayatında gerçekleşen hiçbir olay bahane değil, hiçbir kolay bahane, hiçbir konu bahane değil, hiçbir şey bahane olarak kullanma, kaçma. Sorumluluk al, sorumluluklarını gör. Ortalık ne kadar toz dumanda olsa, ortalık ne kadar dağınıkta olsa sen gene de yapman gerekenleri yap diyen ve bize bu deneyimi yaşatan bir sembolizm. Satürn'le Balık burcunun bir araya gelmesi. Şimdi mesela şey gelir benim hep Satürn ve balığı birleştirdiğim zaman aklıma. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmadığını demiş ya Şems-i Tebrizi. Sanki bak bu dağınıklığı da gör, bu alt üst olmayı da gör, bu karmaşayı da gör. Şöyle bir dağıl, yani suyun, hani sen denize girip yüzmek istiyorsun mesela, böyle duru bir deniz görüyorsun, tamam mı? Ve denize atlamak istiyorsun ama denize atladığında alttan kumlar böyle yukarı doğru çıkar ya, su bir bulanıklaşır. Ne yapacaksın? Çıkıp yüzmekten vazgeçeceksin. Sadece alttan kumlar çıktı ve su bulanıklaştı. Orada yapman gereken işte atıyorum gözüne kum kaçmasın diye belki sırt üstü yüzmek gibi. Hani akışa devam edip yapmak istediğini o şartta, o koşulda devam ettirmeye çalışmak gibi de düşünebiliriz bireysel anlamda.
Peki bizleri genel olarak nasıl etkiler? Ne şekilde etkiler? Kimleri etkiler? Şimdi bu biraz da genel manada bahsetmiştik Satürn'ün balık geçişinden. Dünya genelinde zaten bu sadece bizi bireysel olarak değil, dünya genelinde tüm ülkeleri, tüm ekonomiyi, tüm düzeni aslında her şeyi bir alabora edip ondan sonra da bizim o akış içerisinde yaşamayı görmemizi, öğrenmemizi ve daha sonra daha güçlü başlangıç yapmamız için dürtecek zaten Koç'a geçtiğinde. Şimdi peki burada bizleri nasıl etkiliyor? En son Satürn balık geçişi mesela 1993-1994 yılları arasında olmuştu. Dolayısıyla eğer aranızda 93 ve 94 yıllarında doğumluysanız, tabii bu 93-94 tam haritanıza bakmanız lazım. Çünkü o aralıkta yine Satürn'ün geri gittiği dönemlerde tekrar bir Kova burcuna geçişi de var. Hani sizin doğum tarihinize göre o Kova'ya geçiş zamanına da denk gelebilir. Ama genel manada 93-94 yıllarında doğan kişilerin büyük çoğunluğunda Satürn Balık burcundadır. Dolayısıyla sizler eğer şu anda 93-94 doğumluysanız şu dönemde Satürn döngüsü yaşıyorsunuz. 7 Mart 2023 itibariyle bu Satürn döngüsünün etkileri sizde başlamış bulunmakta ve Satürn'ün bir burçtaki ilerleyişi yaklaşık 2,5 yıllık bir süreci kapsadığı için 7 Mart 2023 tarihinde başlayıp 2026 tarihine kadar da devam ediyor olacak arkadaşlar. Peki bu Satürn döngüsü en çok işte 93-94 doğumluları etkiler. Çünkü artık Satürn doğduğu an itibariyle bütün burçlardan geçmiştir. Hayatınız boyunca sizin hayatınızda hangi evinizdeyse ve bu hangi evinizde hangi burç yerleşiyorsa ona göre tabii ki bakacağız. O konularda ve o temalarda sizi yavaş yavaş işte sorumluluk alma, kısıtlama, sınırlandırma, öğretme, zorlama gibi enerjiler böyle teker teker her 2,5 yılda bir geçerek devam eder. Sonra artık o turu, tam turdur döngü dediğimiz arkadaşlar. Tam turdur. Yani siz doğduğunuz anda şurası Satürn Balık burcundaysa mesela işte 93-94 doğumlulardan bahsediyoruz. Satürn böyle sizin haritanızın etrafında dönüyor, dönüyor, dönüyor. Tekrar bulunduğu yere geri dönüyor. İşte buna Satürn döngüsü diyoruz. Tam turdur. Tam turunu atıp bitirdikten sonra bu da aşağı yukarı sizin 31 yaş civarlarına gelir. Dolayısıyla farkındaysanız zaten 30 yaştan, 30-31 yaşlardan sonra çoğu kişinin hayatında büyük bir değişim olur. Yani hayata bakışı değişir, belki inancı değişir, yaklaşımı değişir, tutumu değişir, kendisi değişir. Aslında daha bir artık Daha olgunlaşmaya gider. Olgunlaşma zamanıdır burası. Bu döngü kişinin olgunlaştığı, öğrendiği, artık daha sağlam, daha kalıcı adımlar attığı, daha sağlam ilerlediği bir sürece doğru gider 31 yaştan sonrası. Peki bu döngülere baktığımızda bir de tabii sadece tam tur olduğu zaman değil, Satürn'ün bir de haritamızda arkadaşlar belirli açılara geldiği zaman, kare karşıt dediğimiz zorlayıcı açılar yaptığı zaman da bizleri zorladığı dönemleri görürüz. Bunlar da 7 yaşımızda Satürn karesini yaşatır bize. 7 yaş civarlarında bir düşünün bakalım neler yaşamıştınız. Satürn karesini yaşatır. 14 yaşımızda Satürn karşıtlığını yaşatır. Mesela ben 14 yaşımda benim Satürn'üm 8. evde Akrep Burcu'nda, 8. ev ameliyatlarla alakalıdır. Mesela 14 yaşımda ben tam Satürn karşıtlığı yaşadığımda ameliyat oldum misal. 31 yaşımızda da az önce bahsettiğim gibi Satürn kavuşumu deriz. Yani döngümüzü, Satürn döngüsü tamamlamıştır. Artık hayatımız yeni bir akışa, daha farklı bir akışa, daha olgun, daha öğrenmiş, daha deneyimli bir sürece doğru ilerler. Satürn çünkü olgunlaşmayla alakalıdır. Olgunlaştırır insanı, derinleştirir, öğretir. Balık da burada yine balık değişken bir burçtur. Değişimi yine bize gösterir. Bilgeleştirmektir yine balığın teması, bilgedir. Zaten Satürn balık doğumlular karmik astroloji açısından baktığımızda daha bilge ve daha yaşlı ruhları temsil ettiği söylenir ve bilinir. Buna ben de katılıyorum kesinlikle. Mesela balık teması haritanızın hangi alanında, güçlü bir yerinde bulunuyorsa, mesela benim ASC'mde bulunuyor, yani yükselenim balık. O sebeple bende de hani böyle bir yaşlı bir ruh <laughs> hissiyat var. Çocukluğumdan beri kendimi böyle hep yaşımdan büyük zannederdim ya da hep büyüklerle daha iyi anlaşırdım. Ya da böyle zaten dışarıdan bakıldığımda da hep çok olgun, çok ağır görünürdüm. Yani beni abimin ablası zannederlerdi, annemin kız kardeşi zannederlerdi. <laughs> Gerçekten o derece. O derece yani. ASC'de de olunca <laughs> dış görüntü olarak da herhalde o olgunluğu veriyor. Mesela 30 yaşımdan sonra bu değişti. Benim 30 yaşımdan sonraki algılanışım değişmeye başladı. Artık böyle o yaş gerçekten bir 10 yaş falan büyük zannederlerken beni 30 yaşımdan sonra biraz daha yaşımı artık insanlar bulmaya <laughs> başladı. O döngüden sonra rahatladım diyebilirim. Ama gerçekten o bilgelik, Yaşlı ruh, yaşlanma, olgunlaşma, derinleşme, tecrübe kazanma bunları veriyor. Tabii Satürn balıkla da birleştiğinde burada biraz zorlayarak, kurallarla, belki kurallara uyarak ya da yeniden bir düzenleme, disipline olma, o alan, dağınık alanlarımızı toparlama. Yani diyor ki bak dağınık alanları toparla. Misal, şimdi yine kendimden örnek vereyim. Benim ASC'mde balık var demiştim. Şu anda demek ki Satürn benim tam ASC'min üzerinden geçiyor. Tamam mı? Dolayısıyla direkt olarak ne yapıyor? Direkt beni etkileyen konularda, kendimle alakalı konularda. Mesela ben çok hayalperest bir yapım da vardır balıktan dolayı. İşte mesela bana diyor ki bak ayağın yere biraz sağlam bassın. Çok hayalperest olma diyor. Ya da aynı zamanda güneşin başak olduğu için birazcık o balık başak aksı, güneşin de tam ASC'nin karşısında. Balık başak aksı birazcık beni ne yapıyor? Bir tarafım ayağın yere sağlam bastın, düzenli ol derken bir tarafımda ne yapıyor? Daha ilahi bağlantı da var tabii balıkta. Orada bir zıtlık yaratıyor. Dolayısıyla mesela balık başak aksı yine şeydir, akışa bırakmaktır, akışa güvenmektir. Balık başak aksı hangi alanınızdaysa, mesela haritanızda hangi evlerinizi kesiyorsa o evler alanında biraz daha akışa bırakmayı, olayları çok kontrol altında tutmaya çalışmamayı öğrenmek gerekiyor. Dolayısıyla Satürn balık benim ASC'mden geçerken bir taraftan bana da bunu da öğretmeye çalışıyor. Peki hatırlarsanız YouTube kanalında yapmış olduğum bir canlı yayın programım var yaklaşık birkaç ay önce, bir ay falan oldu galiba, 1,5 ay önce falan başladım. Mesela tamamen o Makyajsız Evren programının konsepti tamamen akışta. Yani akışta gelen konular o anda spontane. Ne yapıyorum? Kendime aslında Satürn balığın geçişiyle, benim üzerimdeki geçişiyle birlikte benim tabii balığın son derecelerinde ASC'm. Dolayısıyla daha yeni yeni ASC'ye yakınlaşmaya başladı. O yüzden de ben yeni yeni <laughs> öyle bu tarz faaliyetlere, yani bir anda aklıma gelen bir şeydi ve bir anda giriştim. Bakın akışa bıraktım. Şu an hayatımda ne nasıl gidiyorsa daha önce stres yapardım. Aşırı kaygı yapardım. Aa, yetişmedi işler, planım olmadı, programladığım gibi olmadı, düşündüğüm gibi olmadı. Şimdi ne yapıyorum? Hayatımın akışında bana ne geliyorsa onu kabul etmeye çalışıyorum. Çünkü Satürn balık bana bunu öğretmeye çalışıyor ve ben eğer bunu bu şekilde yapmayı öğrenmezsem beni çok zorlayacak. Beni aşırı sıkıntıya sokacak. Dövecek yani beni. Bak bunu öğrenmek <laughs> zorundasın. Çünkü bunun akabinde de Satürn Koç burcuna doğru ilerleyeceği için orada da yeni bir şeyler başlatmam gerekecek. Ya bir başlangıç yapmam, adım atmam gerekecek diyebiliriz. Satürn aynı zamanda haritalarınızda şöyle de bir tüyo vereyim, korkularınızı anlatır arkadaşlar. Satürn'ünüz hangi burçta yer alıyorsa o burç temalarıyla alakalı korkularınız olabilir. Yani mesela Satürn balıkta yine bilge bir tarafı vardır ama olgun bir ruha sahiptir ama Mesela bazı kişilerde tabii aldığı açılar, bulunduğu ev falan bunlar da çok önemli ama yine de bazı kişilerin maneviyat tarafını güçlendirmekten korkabilir ya da onu yaşamaktan korkabilir. Kendini akışa bırakmaktan korkabilir. İşte kurban psikolojisi çok fazla buna düşebilir. Bilinçaltı konularında, bilinçaltı konuları ufacık bir şey bile tetiklendiğinde kendisinde korku yaratabilir. Yalnızlık korkusu olabilir Satürn balık sizin haritalarınızdaysa. Gibi gibi rüyalardan korkabilir. Bu tarz böyle hayal kurmaktan korkabilir gibi kişinin haritasına göre değişiyor. Onu belirteyim. Genel manadan bahsediyorum. Mesela benim yine bir örnek vereyim. Benim haritamda Satürn Akrep Burcu'nda ve 8. evinde. Mesela ben tarot, astroloji gibi spiritüel alanlarla ilgileniyorum ve burada farkındaysanız bakın Satürn öğretmen dedik ve burada bir eğitmenlik yapmaya çalışıyorum. Bilgilerimi, deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Tam bir Satürn Akrep bağlantısı ve 8. ev bağlantısı. Fakat ben de mesela akrep derinleşmek, hani daha çok böyle kaosu yönetmeye çalışmakla alakalıdır ya, derinleşmek, derinleştirmek, çok fazla sorgulamak ve daha böyle enerji konularıyla da alakalıdır. Mesela ama benim spiritüel anlamda enerjisel olarak farklı yeteneklerim de var ama ben onları kullanmaktan korkuyorum mesela. Ya da o alana enerji böyle bilinmeyen, karanlık, çok fazla gizemli, bilinmeyen konulara girmeye korkuyorum mesela açıkça da burada <laughs> sizlere itiraf etmiş olayım. Evet, girmiyorum mesela o alana. Ama daha çok böyle ilim konuları, daha matematiksel, hesap, kitap göz önünde, daha elle tutulur <laughs> konularla ilgilenerek ilerliyorum. O alanıma girmiyorum mesela. Neden? Burada öyle bir korku da yaratıyor. Tabii aşmaya çalışıyoruz haritamızdaki her şeyde deneyimlememiz ve aşmamız gerekiyor. Onun da yeri geldiğinde, onun da zamanı geldiğinde, mesela şu anda Akrep'te olduğu için su elementinde biliyorsunuz. Satürn Balık burcundan geçerken aslında benim Satürn'ümü de destek atıyor. Gerçekten de bu konularda o sahip olduğum korkularımı yenmem için destekliyor gibi bakabiliriz. İşte Satürn'ü bu şekilde siz de kendi haritalarınızda inceleyebilir. Kendi haritalarınızı açtığınızda şu anki Satürn konumu nerede? Kare mi yapıyor, karşıt mı yapıyor? Yaşınıza göre de buradan pratik olarak hesaplayabilirsiniz kaç yaşında olduğunuza göre. Ve Satürn döngüsünde yine 31 yaşınıza ne zaman gelecekseniz ya da geçtiyseniz Satürn dönemlerinizde bir düşünün, bir değerlendirin 30-31 yaşlarınızda. O dönemlerde neler yaşadınız, 30, 31, 32. O yaşlarda neler yaşadınız, hayatınız ne yönde değişti, bakışınız nasıl değişti, o döngü size neler yaşattı, sonrasında hayatınız nasıl oldu, bunları gözlemleyerek anlamlandırabilirsiniz ve Satürn'ü bu şekilde inceleyebilirsiniz.
Satürn balık sembolizmi kısaca kaygan zeminde düzen kurmak. Yani sınırlı sınırsızlık. <laughs> O yüzden Satürn balık burcunda çok rahat etmez. Satürn su elementi burçlarda çok rahat etmez. Bir başında ilk 10 derecelerinde ve sonunda 28-29 derecelerde biraz daha dekan ve terim yöneticilikleri vardır. O yüzden Satürn'ün ilk giriş yaptığı derecelerde biraz daha rahatlatıcı etki ve son derecelerinde biraz daha iyicil etkiler gözlemlenirken, destekleyici etkiler gözlemlenirken 10 dereceyle 27 dereceye kadar olan kısımda biraz daha zorlayıcı olduğunu görebiliriz. Ama bunların tamamı az önce bahsettiğim gibi sizin kendi natal haritalarınızdaki süreci, işleyişi, gidişatı buna göre değişir. Bir şey daha belirteyim. Eski klasik astrologlara göre mesela sizin haritanız bir akşam haritasıysa, akşam haritalarında Satürn biraz daha şey olabilir, zorlayıcı. Yani Satürn'ün açıları, aldığı açılar, Satürn'ün etkisi daha zorlayıcı olabilir. Gündüz haritasıysanız, gündüz haritası ne demek? Gece haritası, gündüz haritası. Bilmeyenler için kısaca ondan da bahsedeyim. ASC ve DSC aksında haritanızı açtığınızda Güneş, mesela bu bir gündüz haritası. Güneş eğer üst katmanda yer alıyorsa, 7, 8, 9, 10, 11, 12. evlerinizde yer alıyorsa siz bir gündüz haritasına sahipsiniz. Aşağıda 1, 2, 3, 4, 5, 6 evlerde yer alıyorsa güneşiniz, o zaman bir gece haritasına sahipsiniz. Şimdi Satürn bir gündüz haritasında rahat eder. Gündüz haritalarında Satürn çok zorlayıcı olmayabilir. Ama bir gece haritanız varsa, gece haritası olanlar Satürn etkilerini daha sert yaşayabilirler. Bu da küçük bir bilgi klasik astrologlara göre. Şöyle bir notlarıma bakıyorum. Anlatmadığım başka bir şey var mı diye. Evet. Satürn'le ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Şurada size böyle biraz daha görsel olarak ifade edebilmek için suyun üzerinde yüzen ev, biliyorsunuz yüzen evler <laughs> çıkmaya başladı. Biraz Satürn balık sürecinde bunlar da biraz daha artış, yani daha sonrasında bunları önümüzdeki 1-2 yıllık süreçte daha fazla bu tarz şeyler diyebiliriz. Çünkü şu anda hazırlık aşamasında, yapım aşamasında ya proje aşamasında da olabilir. Çünkü neden? Bir takım böyle doğal afetler gibi ya da işte bir ülkenin kalabalıklaşması, insan nüfusunun çoğalması, işte kıtlığın olması, yiyeceklerin yetişememesi gibi bir takım sorunlar yaşayarak işte kaos olacak ya, o dağılma olacak ya, o ve şey var, zemin, yani şu an Satürn'ün balıkta olmasıyla birlikte zeminimiz aslında şu an çok oynak. Yani böyle sulu bir zeminde, oynak bir zeminde, bir çamur üstünde ev inşa etmeye çalışıyormuşuz gibi düşünün. Zeminimiz şu an çok sağlam değil. O sebeple de, yani bu şey mecazi anlamda söylüyorum bu arada, hani gerçek toprak anlamında söylemiyorum.
Bu sebeple de artık ne yapılacak? Hani böyle bu şartlara uygun, bu koşullara uygun bir yaşam modeli nasıl olabilir? O yüzden belki daha pratik ev sistemleri, işte çabuk şekil değiştiren, hani geçenlerde görmüş mesela deprem olduğunda kendini kapatan evler, işte yataklar vesaire, çelikten yapılan korumalı sığınağı olan vesaire evler mesela gibi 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 böyle bu tarz yaşam alanlarıyla alakalı değişik, farklı, daha dönüşebilen, daha akışkan, daha böyle bulunduğu şarta uyum sağlayabilen değişik ev sistemleri falan da gelebilir. Sloganımız buna bakarak dağınıklık içerisinde akışı deneyimleyerek düzeni sağlamaktır. Satürn balığın teması diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet, Satürn balık burcunu konuştuk. Satürn balık ne demek? Satürn balık burcunun burcunda yer alması bu 2,5 yıllık süreç içerisindeki bizi etkileyecek genel manada nasıl yorumluyoruz? Sembolizmini nasıl okuyoruz ve bireysel haritalarımızda bunları nasıl gözlemleyebilirsiniz? Bunlardan bahsettim. Eğer yine mesela diyelim ki öngörü yapmak istiyorsunuz ya da aşağı yukarı Satürn balık 2,5 yıllık süreç dünya genelinde ya da Türkiye üzerinde nasıl bir etki yaratır bunu anlamaya çalışıyorsunuz. O zaman da bunu yaparken şimdi 93-94 yıllarında en son Satürn balığa geçtiği için bu dönemleri inceleyebilirsiniz. 93-94'te Türkiye'de neler olmuş, dünyada neler yaşanmış mesela bunları inceleyerek genel manada ne tür bir etki yarattığını anlamlandırabiliriz. Ama unutmayın ki hani Satürn balık o zaman bunları yaşatmış, şimdi şu zamanda aynı şeyleri yaşatacak demek değil. Çünkü orada mesela geri giderken önce bir ara Kova burcuna geçiş yapıyor, sonra tekrar Balık burcuna giriyor. Ama biz bu Satürn balık sürecinde, seyahatinde neyi deneyimliyoruz? Koç burcuna girecek ve sonra tekrar Balık burcuna geçecek ve sonra tamamıyla tekrar Koç burcuna geçiş yaparak seyahatini orada devam ettirecek. İşte bunlar önemli bilgiler. Retro yaptığı burçlar, geri gittiği burçlar, ne kadar süre orada kaldığı, ne kadar gittiği, ne kadar geldiği, nereyle etkileşim kurduğu, bu süre içerisinde işte retro yaptığı ya da Koç burcuna geçtiği zamandaki yaptığı açıları ya da Balık burcu içerisinde seyahat ederken yaptığı açıları, bunların hepsi kiminle kavuştu, kiminle karşıt yaptı, kiminle kare yaptı, özellikle büyük gezegenler, bunlarla yaptığı açıları da çok çok önemli olacak ki bizim bu 2,5 yıllık dünya ve Türkiye üzerindeki gündemlerimizde gözlemleyebilelim. Tabii ülkelere bakarsanız yine ülkelerin haritalarına bakarak da işte Satürn balık şu anda Türkiye'nin neresinden geçiyor falan bunları da inceleyerek gözlemleyebilirsiniz. Bu öngörü kısmıyla ilgili de kısa bir bilgilendirme yapmış oldum. Bugün sizlere Satürn balığı anlattık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İstediğiniz başka bilgiler varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz.